Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağı. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar davarda güttüm geldim. Yağmur da çiseyiyor bugün. Bayağı bir çiseyiyor, bir duruyor. Bir açılıyor, yağacak gibi hani hava gövürleyiyor. Bakın yerlerle ıslattı arkadaşlar bayağı. Şimdi kümpür soka gideceğiz arkadaşlar. Patates. Patates diye konuşalım. Olmazsa patates soka gideceğiz şimdi aşağı bahçeye. Bizim burada iki tane bahçe var. Bir de küçük var 3. Bir de yaylamız da var arkadaşlar bahçe. 3-4 tane bahçe var hani. Burada normalde patates ekiyorlar herkes. Şimdi arkadaşlar annem gitti. Komşular da var bayağı. Komşular da geldi. Yağıyor da arada bir. Şimdi oraya iniyorum ben de. Yoğurdu aldım elime, görüyorsunuz. Yoğurt bidonu aldım. Su bidonu aldım. Yoğurt koymuş annem. Onu al gel dedi. Bakın hava da gövürlüyor bir yandan. Şimşek atıyor. Davarı da güttüm. Dağa da çıkacağız gibiyiz arkadaşlar. Dağa çıkalım mı çıkmayalım bakalım. Olmazsa dağda da kalacağız. Yapraklar sararıyor çünkü. Şöyle de göstereyim ben size güzel bir şekilde, havada bulutlu. Evet arkadaşlar bakın havada bulutlu. Bir çiseyiyor, bir şimşek çakıyor. Bir tufan var, demin tufan durdu. Bakın arkadaşlar yaprağa şimdi. Bakın şu yapraklar hep sarardı, bakın şuralar. Kameradan belli değil ama sarardı. Davar yemeği verdi yağma esir. Az yağsa iyi olacaktı. Ondan bayağı şey bakın yine rüzgar çıkıyor biraz biraz hafif. Hafif bir şekil esiyor. Burada bizim ev. Haydi bakayım bahçede görüşürüz şimdi. Bahçede geldik arkadaşlar. Sökmeye başlamışlar. Kolay gelsin Mehmet dayı.
Sağ ol Hüseyin.
Ne al kümpürlere çıkıyor mu?
İyi maşallah, Allah bereket versin.
Hep gelik gibi ya.
İyisi de var.
Yeter buna da şükür.
Yeter yeter, Allah'a çok şükür.
Yeter değil mi? Şunları katalım.
Katarım, katarım ben. Demin Yusuf'a kat dedim.
He.
Bir iki kattı, ondan sonra katmayı verdi. Ben böyle iyi katarım biliyor musun?
İyi maşallah, yağmur da yağacak değil mi bayağı?
Olsun olsun.
Gene geliyor bak şu buluttan.
Bereket bereket.
Tabi yağsın ya, yapraklar sararıyor. Şuradaki attığınız kümpürler hasta mı onlar?
Nerede ki?
Toplamamışsınız. Hastamış onlar.
Ha, yemcik memcik var onun içinde.
He. Çürükler değil mi? Çürüyorlar.
Çürüğü de var, yemciği de var, hepsi var.
Ha. Bu da yemciymiş. Atayım içine hep. Şurada size
Orada ayıklarlar ya.
Baban adam bulamamış. Ben dedim niye dedim akşamdan haber vermediniz diyorum biliyor musun?
Sağ ol valla adam bulamam. He.
Erkenden gelirdik dedim. Emine yengenle. Şimdiye bir test olduydu.
Biterdi biterdi. Kaçta başladınız da?
Allah. Kaçta? Emine kaçta başladık ya?
Eğer ben onu dökeyim.
He.
Bakın arkadaşlar söküyoruz. Oralar iyi miymiş hani?
Dur sen şöyle edelim o zaman dur. Dur sen at Gülizar onu. Bak dur.
Döküyor.
Ah şimdi oldu.
Doldu. Tamam bunu dökeyim. Evet arkadaşlar kümpürler bunlar bakın. Gelik de var içinden patates işte biz ağzımıza böyle alışmış. Bir büyüğünü ayırıyoruz, bir geliğini ayırıyoruz, yemciğini ayırıyoruz. Şunlar yemcik bakın. Balta şeyler, kazmalar geliyor onlara. Büyüğünü bir çuvala katıyoruz şöyle bakın. Tohumluk bir ayrı. Erkeği bir ayrı erkeği olur. Bak şunlar büyük kümpür.
Hem de acı dayanlaşan hem de Gülizar.
Al Mehmet dayı bakayım. Ha, maşallah bir tane çıktı.
Tamam Hüseyin. Oh, işini kaptım.
Çürük müymüş o?
Yo eski onu alma o eski o.
Arkadakiler toplayalım. Ben de başlayayım şuradan bir yere.
Ben toplarım.
Kazma. Şunları mı alayım?
Baban
Uğraşma kazmayla uğraşma.
Yukarıyı söktük arkadaşlar. Yukarıda kalmadı. Şimdi aşağı kaldı. Aşağı şey. Babam da çay demliyor. Ne?
Şuna dursan artık.
Öteye mi gideceksin sen? Koyuyor ben onu kazayım.
O sana da şuradan sana ilave edeyim.
Koyuyor koyuyor. Sen aşağı. İşin varsa sen gör çay may. Ben koyuyorum.
Koyuyor baban. Şu gömlek, şurada orada gömlek vardı benim, onu giy ver hadi gitme.
Benim kazak da orada çekilir mi? Toplan lan şunları.
Küpürleri götürün. Dolanları götürün kofalar.
He?
Kofalar dolanları götürün.
Neye? İyi. Ben kafalaşıyorum. Mustafa. Koyak koyak da.
Yağmur yağıyor arkadaşlar, çiseyiyor hafiften.
Arkadaşlar.
Yağmur yağıyor, dizlerim ağrısı başladı bugün.
Başladı Mehmet dayı.
He, hafif hafif.
Biliyorum senin dizlerin.
Bize epeyden beri ağrımazdı.
Yusuf şunu dök. Kafa doldu. Bakın arkadaşlar çıkıyor iyi maşallah. Maşallah maşallah.
Yerle.
Yaşa Yusuf yaşa.
Yani.
Kat onları, kat kat kat. Doldur dolduruyor yağmadı. İnşallah çıkıyor ya altınlar.
Maşallah çok güzel.
Kat Yusuf kat. Kat Yusuf kat.
Şunlar şu şey. Şunlar katayım da.
Mehmet dayının kını kat. Mehmet dayının kını benimkini değil.
Katabilecek mi lan? Katamazsan geleyim ha.
Ha maşallah. Çıkıyor çıkıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Maşallah.
Buranın en sıcak ya.
Maşallah. Ana bir tane büyük çıktı. Hadi bakayım. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bakın arkadaşlar. Vermiş Rabbim maşallah. Yumurta gibidir. Sarı sarı. Köy yumurtası gibi aynı. Bunun giliklerini ineklere koyacağız arkadaşlar. Küçük şeyler var bakın. Küçük küçük onları ineklere koyacağız.
Bu büyüğü demem bizim evde bu sene.
Dur şunu çiziyi bitirelim. Dök gel neyse, haydi dök gel. Dök gel.
Şuralarda başlasın.
Dök gel, dök gel. Bakın arkadaşlar şu yeşil yeri güneş görmüş toprak. O yüzden
Şeydeki boş kofayı da al gel bana.
göveriyor. Yüzü güneş görmüş topraktan. Güneşe çıkmış o yüzden. Gök.
Bak bak. Boş kofa var.
Tabi tabi.
Birine versin de.
Gelik gelik kimileri.
Al gel.
Aferin lan Yusuf. Koyuyor ben götürmeye. O çokla götüremem ben.
Çizi bitti arkadaşlar işte.
Yani ama ha.
Sonu bura. Bir çizi. Evet arkadaşlar yağmur başladı. Arabaya kümpü çuvallarını getirmeye başladım. Güzel bir yağmur tuttu arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bayağı ıslandım. Islanıyoruz. Arabaya koyacağız artık. Böyle bir göstereyim maşallah. Güzel yağıyor ya. Şakır şakır yağıyor maşallah. Burada da çay var bakın. Buradan çay akıp gidiyor dere. Ne güzel manzarası var buranın. Yukarıdan kümpürleri atmışlar. Buraya gelmiş. Karacasar'dan mı geldi? Yukarı toplardan mı geldi artık? Kümpürlere baksanıza. Çoklukla atıyor millet. Aşağıda içine kümpürler var. Çayın içi görüyorsunuz. Pislik dolu. Herkes atıyor. Her yana pis poşet çaya atıyorlar. Kalıyor böyle çayı mundarlıyorlar. Şöyle kavakların içine girelim mi? Kapıyı bir örtelim ama. Patatesimiz ıslanmaz. Kavakların arasından güzel manzara var ya. Koca koca kavaklar. Bizim burada kavaklar fazla kesmiyorlar. Kargalar ötüyor.
Şuradan ağaçların arasından geçeceğiz. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Kavakların arasında, yeşilliklerin içinde. Süper manzara. Mısır buralar bakın köyde. Sorkun Dağı bizim Kızılçal Mahallesi de bura. Lahanalar var burada. Evet arkadaşlar, çay koymuşlar. Ben çay demledik koca çaydanlıklara. Kaynıyor mu?
Kaynıyor oğlum, kaynıyor. Çay da demledik. Maşallah.
Çay da çöksün. Yağmurlu bugün.
Sen
Ha.
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan. Gökler ağlıyordu ben doğdum diye. Ya.
Yazalım Hacı dayı.
Ha, bu da şiiriydi bu.
Ha hadi dayan yaz işte buna söylet gel. Söyleyiverin.
Hacı dayı mı?
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan.
He.
Hacı dayı mı?
Raza abla sen konuşma, senin sesin de çıkar bak.
Yo yo yo.
Ya konuşuyorsun ya işte ya.
Biraz memeram.
Ana. Raza ablan çekme.
Hacı dayı arkadaşlar, bu da ebemin kardeşi, Hürebemin.
Ha tanıt.
Hadi baba dayım.
Hacı baba dayı. Değil mi Hacı dayı, maskeyi takmışsın ha. Dikkat et bakayım.
Ağam ölümden korkumuzdan be.
Korkuyor musun?
Bu virüsten korktuğumuz kadar kimseden korkmuyoruz.
Ne bunun kapağı burada değil.
Tabi.
O vaden yettiğinde öleceksin ama bu virüsün ne zaman ne çektireceği belli değil. Hayır.
Tabi tabi.
Ha o sıcağı ya böyle.
Ne?
Hani gürültü çıktı bir de bak Senin evden çekip getireyim.
Sofrayı hazırlıyoruz arkadaşlar şöyle.
Raza kuşlar dökeyim be. Ver.
Verdi kulübede çatırdadı ya.
Yeter. Yeter de.
Gittim o baklaları
Baklaya halas yerdim değil mi?
Yeter de.
çektim.
Yetmemi de.
Şöyle de şöyle yersen bana bir şey
Adam da.
Evet arkadaşlar.
bir şey buluverir.
Erbakan'ın kavaklarını yazdığında ben bozarım.
Sofraya oturacağız artık. Çayımızı içeceğiz, ekmeğimizi yiyeceğiz.
Buraya bulamadım.
Tamam, bal, keş, salatalık,
Ben adamı kolumu mu kırdım dedi. Para verdim kavağı.
Hangi onu öyle?
domates var. Çayla beraber.
Onu da bulamadım.
Çay da güzel olmuş ama. Koca çaydanlıkların haydi bay.
Kaymakamın satıldı.
Şimdi yiyelim, görüşürüz birazdan.
Şunu Mevlüt'ün sana.
Evet arkadaşlar. Çayımızı içtik. Ekmeğimizi yedik. Ben de taşımacıyım. Tık söktüm. Taşımaya başladım. Bakın doldurdum. O ara yerlerde de var, içerilerde.
Biz arabaya yığıyoruz artık. Bizde traktör yok. Yığıyorum bakın ara yerlere. Getiriyorum daha öteden. Bahçeden getirip burada şu araba girmiyor. Sök bayağı da azalttık kesme yani. Maşallah burada şelale ya. Bakın hala akıyor. Kumpirler içinde. Burasını soracak olursanız Konya Bozkurt Sorkun Köyü Kızılçal Mahallesi. Orada Orta Mahalle, Kızılçal Mahallesi. Kızılçal yukarıda bizim oturduğumuz yer. Burası Orta Mahalle kalıyor. Buradan yolumuza devam ediyoruz. Demin ki gösterdim Hacı Dayı da Hürebe'min kardeşi oluyor. Küçük kardeş Hürebe'min büyük oğlundan. Sökmeye devam ediyoruz tarlada görüyorsunuz. Bayağı kalabalığız. Bizim bayağı tarla var ana. Ötede de var. Orayı da sökeceğiz. Orayı sonra sökeceğiz tabi bugün değil. Bayağı vakit oldu bugün. Bugün geç kalırız hepsini bir araya değil. Otta maşallah inekler getireceğim oraya bağlayıvereceğim. Kavakları yayılıp duracaklar ama kavaklara dolanır kalır bunlar. Yağmur da bir çiseyiyor, bir güneş açıyor arkadaşlar bir yandan. Bir güneş, bir yağmur. Karışık ortalık. Evet arkadaşlar gilikleri görüyorsunuz. Kumpür. Büyüğünü bir ayırıyoruz. Bakın bunlar büyük.
Güllüzar çuvalın var mı buralarda?
Giliği ayrı. Yumurta gibisi tohumu ayrı.
Az kaldı. Neyse dolasya gidelim bakayım.
Tohum hangisi üre onların tohumu?
Tohumluk ayrılsın.
Kırmızı da var bakın arkadaşlar içine bakın. Şu kırmızıyı versen oraya bir. Şöyle. Kümpüre basın. Bakın kırmızılar arkadaşlar.
Dolasya kullanalım bakayım.
Kırmızı kümpür. Patates. Ağzımıza alışmış bizim kümpür diye değil mi?
Getiresiye. Şunu bana.
Yüzü yanmış güneşten yananlar gövermiş. Evet arkadaşlar kumpire bakın maşallah patatesi. Ağzımıza alışmış kumpür kumpür diyoruz. Kusura bakmayın köy yerinde. Bakın kumpire bakın ne hal olmuş maşallah. Elleri var, kafası var. Şöyle şurada dikey. Bakın maşallah. Bir kavrum var ya. Şurasında da var bir tümsek. Allah'ın yarattığı hikmet.
Ne olmuş bakın bir. Evet arkadaşlar, patatesler arabaya yükledim. Orada birkaç gilik kaldı, az gilikler kaldı. Onlar da yük atıyorlar çuvala. Birkaç çuval bitmiş. Onlar çuvalları sula indireceğim ben çatıdan. Oradan davara gideceğim arkadaşlar. Burayı bitirdim ben. Davar bak da geldi tabi. Eriklere bakın, erikler dolup gelir yavaşça. Bakın bakın. Haydi bakayım. Bugünlük de bu işi yaptık. Köy işi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar aşağıdan. Beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Haydi bakayım, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz bir sonraki videoda. Haydi bakayım, Allah'a emanet olun.